Ormanında bir gün daha sona eriyordu. Günün bu saatlerinde her şeye turuncuya boyanıyordu.
Evet, sen oku.
Bütün canlılar akşam telaşı başladı. Küçük sincaplar her zamanki gibi kuyruklarını sallayarak ağaca tırmandı.
Tamam, bu sayfa bitti.
Tamam, bu sayfa bitti.
Heh.
Köstebek toprağı kazarken bir an durdu. Önündeki şeyi anlamayı, bu bir havuçtu. İşine yarayamayacağını düşündü. Oradan geçen bir tavşan köstebeğin beğenmediği havucu kaptığı gibi kaçtı. Maymun elinde kırmızı sıkıca tutarak ağaçtan indi. Yere yasa bu onun akşam yemeğiydi. Maymun elinde kırmızı sıkıca tutarak ağaçtan indi. Yere yasa bu bunun akşam yemeğiydi. Herkes mutlulukla ormanda hayatına devam ediyordu. Sayfa bitti. Dinozor Dino uzun uzun ev hayatını seyretti. Son bir gayretle yatağına döndü.